Yanları getirin. Tamam. Bir rakam verin. Taktıktan sonra şuraya ayarlarken şöyle bir dakika. Bir dakika. Tam bu aşamada yapayım. Tamam. Tamam. Orası tamam mı? Tamam. Kanları takın hemen.
Işık tutar mı? Işık yetersiz orada.
O aydınlatın. O telefonu her şeyi.
Az önce sıkıyorlar.
Size mi?
Ne?
O zaman diğer tarafa e, tutkallanmak için her taraf var.
Vardı. Al işte bu. Bunlar şeye ait değil mi? Değil onlar da. Ya şunun arkasında kullanabilirsiniz. Önemli değil de.
Onların arkasında
kullanabilirsiniz.
Bunu giderken
Ben bir de topluyorum.
Arife'ye bir
Ne?
Gençler son
Tamam.
Alayım mı?
Ekmek tablosu dedim, onları çıkartmışsınız. Sadece söylüyorum. Yalnız şu yaşar Lazeri yeniden başlatacağım, çekeceksiniz.
Bunu şey yaparız, şu kapağı açıp çekebiliriz olmazsa. Burada lazeri tam göremeyebiliriz.
Mobilya bölümümüzde arkadaşlarımızla beraber okulların kütüphane bölümlerinde okullarımızın kütüphane ihtiyaçlarını hem öğreniyoruz hem çalışıyoruz arkadaşlarımla beraber.
Şimdi biz e, İl Milli Eğitim aracılığıyla kütüphane işini aldık. E, şu an otuz tane okulumuzun kütüphane dolabı, masası, e, öğretmen masası, sandalyelerin hepsinin üretimini atölyemizde öğrencilerimizle birlikte yaptık ve e, şu an yirmi beş tanesinin dağıtımı yapıldı. beş tanesinin de şu an yağmurdan dolayı e, beklemedeyiz. Evet, öğrencilerimiz burada hem eğitimlerini yaparlarken e, döner serme işi aldığımız zaman bu, e, bu iş üzerinden bir işçilikleri oluyor. E, bu işçilikleri ay sonlarında maliyet kesildiği zaman öğrencilerin hesaplarına yatırılıyor. Bu belki büyük bir rakam olmuyor, olmuyor ama öğrencilerimizin harçlıkları rahatlıkla çıkabiliyor. Yazın e, bu işçilik ücretleri işin durumuna göre e, asgari ücret seviyesi, seviyesine kadar çıkabiliyor. Biz burada okulların, e, okullarımızda bulunan bütün donatım eşyalarının üretimini yapabiliyoruz. Sıra, masa, dolap, özel eğitim sınıfları, e, anaokulu mobilyası veya da bunların dışında mutfak sunum eşyaları, oyuncaklar, ahşap oyuncakların hepsini atölyemizde, öğrencilerimizle birlikte tasarlayıp yapabiliyoruz. Evet, öğrencilerimiz hem mesleğini öğreniyor, mesleğini öğrenirken cep harçlıkları çıkıyor. Aynı zamanda e, yaptıkları işi okullara gidip kurarak nerede nasıl gözüktüğünü, nasıl kurulduğunu da öğrenmiş oluyorlar.